Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kilit büyüsü yapılan bir insanın üzerindeki etkileri bozmak için bir işlem anlatacağım. Bu işlem üzerinize gelen bütün olumsuzlukları, bağlamaları ve sizi etkisi altına alan işlemin bozulması için yapılan bir işlem. Bu işlemi yapmak için öncelikle buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazacaksınız. Bu hazırladığımız kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük süreçte güzel sonucu alacaksınız. Ve ücretsiz yıldızname için bu işlemi yapmadan önce bana ulaşın. Bir bakım yapalım. Ücretsiz yıldızname bakımında üzerinizdeki büyü, muska ya da ne varsa hepsini görelim. Ona göre bu işlemi yapın, daha iyi olur. Ercüment Hocam Instagram kanalına gelirseniz, hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız yeterli. Ercüment Hocam Instagram kanalında. Bekliyorum arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kaşık büyüsü nasıl bozulur bunu anlatacağım. Kaşık büyüsü yapıldığında üzerinizde ağır etkileri olur. Şimdi buraya nokta nokta koyacağım. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazacaksınız. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve 20-25 günlük bir süreçte güzel olumlu sonucu alacaksınız. Ama bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum deyin. Üzerinize bu sorunun nereden geldiği, ne şekilde geldiğini görelim arkadaşlar. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşın. Bekliyorum sizleri. Ercüment Hocam Instagram kanalı.